Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. O zaman başlayalım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dördüncü bölüm arkadaşlar, önceki bölümü izlemeyi unutmayın. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aha tamam. Şu patlak yere gidelim. Arkadaşlar en son zoblinler mi ne bitmişti. O yüzden ben de şeye gidiyordum. Nether'a. Hemen Nether'a atayım. Aa, benim Ender incim de bitti değil mi? Arkadaşlar yavaş yavaş eşyalarım çok tükeniyor. Yedekte kalkan da var. Zırhlarım da kırılacak. Aa, kırılacak, çok az kaldı yani. O kadar kişiyle savaştım yani arkadaşlar. Heh. Orada bir tane TNT kalmış. Ama onu ateşleyemiyorum. Yine de bir şey olmaz, alayım. Arkadaşlar hatırlıyor musun? Ben ama arkadaşlar ben burayı <laughs> denize delik açtım, baksanıza. Buraya delik açtım ama küçük bir delik açtım denizde. <clears throat> Sonra burada büyük delik açtım. Büyük büyük delik. Hem buralar hem suydu hem de zaten biliyordunuz. İlk bölümü izlerseniz anlarsınız. Arkadaşlar ama ilk bölümde burası dümdüz araziydi. Ama burası dümdüzdü. Ama ben patlattım, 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 patlattım. Sonra da işte böyle bir hal aldı. Ya hocam 2 saattir neden ben çıkamıyorum buraya? Hocam. Durun ha. Çıktım. Koş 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 koş. Arkadaşlar bu katman kayaları ne işe yarıyor acaba? Burası önceki bölümde patlamıştı. Orası. Aha başladık, tamam. Aha XP'leri alalım.
Arkadaşlar 13 leveliz. Oha, kaç tane XP geçmiş. 13 leveliz şu an. Evet, 13 leveliz. Şimdi birazcık hiç böyle zor ay Hoglin, Piglin yok mu ya? Ben onlarla savaşmak istiyorum da mantar olur mu lan burada? Oha. Hoglin, Hoglinler. Hoglinler gelin buraya. Hoglin gel. Ya kaçmayın, gelin, gelin. Kaçmayın, gelin. Kaçmayın, gelin. Oğlum bir sürü hoglin var. Oğlum burası yanıyor. Ay Allah. Sen de arkadaşlar buraları yanıyor. Hayır gel. Kaç tane hoglin doluyor lan? 14 level olmuşum ya. Şu buralar hep yanıyor baksanıza. Hı. Hoglin falan var ya. Hemen hoglinleri halledeceğim. Boya oha 2 metre uçtum yani. Allah. Bismillah. Öldüm mü? Hayır hayır hayır. Bir çıktım. Okumasaydı dalardım da. Hocam bunlar bana takmış vallahi billahi. Takmışlar bunlar bana lan. Dur dur. Hafif düşüşeceğim. Dur yemek ye. <gasps> Hadi. Kalkanım açıktı. Nasıl oldu? He, ben o zaman yemek yiyordum. O zaman ben yemek yiyordum. Hemen koş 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 koş. Hop hop. Bakayım şuralarda XP var mı? XP yok. Balık var. Ben oraya bir daha geçeceğim. Koş koş koş. Diye. Arazi oluşturulsun yani yüklensin. Ben ne tarafa doğru gitmiştim? Buraya bakınmıştım. Şuraya bakınmıştım. Buraya bakmıştım. Buradan gitmiştim değil mi? Tamam, buradan gitmiştim. Evet, buradan gitmiştim. Hiç Hoglin, Zoglin falan yok mu demiştim. Yanık falan görürüz. Biraz daha ilerlemem lazım. Hop. Hop. 3. Arkadaşlar çok riskli bir şey yapacağım da tablet kasıyor. Hayır. Arkadaşlar tablet kendi kendine hareket ediyor ya. Ben ne yapabilirim? Tablet kendi kendine hareket ediyor. Hayır, oraya değil tablet. Oğlum, taşın içine mi göründü halim ben? Arkadaşlar vallahi billahi tablet bunları yapıyor. Tablet şu an. Arkadaşlar çok kasıyor. Red Ball 5 var bende. O kastırıyor olmasın? FNAF yok. Brawl Stars var. Brawl Stars kastırır mı arkadaşlar? Brawl Stars kastırıyor mu arkadaşlar? Bir bana söyleyin. Yorumlar açık olursa tabii söyleyin, tamam mı?
Hop. Hop. Hocam. Hocam mı? Hocam bir düzgün durmuyor ki bu tablet. Su protein. Su her zaman proteindir arkadaşlar, unutmayın. Oğlum. Oğlum. Öldüm. Koş, koş. Oha! Fake'de yanıyorlar bunlar. Oh, ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan? Artistleniyor ya. Ne durum başkanı benim lan, Allah Allah. Büyük. Ne taraftan gitsem? Bu tarafıyla. Çok riskliydi. Çok riskliydi. Ölmeyeceğim. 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 Hayır. Kafa yani kas kırılmış. Hemen. Benim kaçmam lazım. Ben dünyanın da prosuyum. Kaç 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 kaç, ama babalar kadar pro değilim ben.
<gasps> Zombi köylüler var. Koş kaç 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 kaç, zombi köylülere doğru gidiyor bu. Örümcek de var. Oy, oo, kaç kaç kaç. Zombi köylüler var. Şuraya bakın arkadaşlar. Hop. Bugün ve gel bakalım. Gel bakalım. Hocam. Arkadaşlarını çağırmış. Arkadaşlarını çağırmış. Benim arkadaşlarım yok ama. Kendim savaşabilirim sizle. Yallah bismillah. Allah bismillah. Bir tanesi öldü. Bir tanesi gitti. Gelin lan buraya. Bir tane daha gitti. Sen de Fatiha. Oh, kolaydı. Hı. Arkadaşlar çok dikkatli olmam lazım. Hayır. Tablet. Tablet, tablet, tablet. Yapma tablet bunu. Tablet sırası değil. Tablet sırası değil. Tablet bombanın sırası değil. Ne kadar ben hızlandırıyorum, tablet hızlanmıyor. Arkadaşlar vallahi billahi tablet hızlanmıyor. Böyle basıyorum kaç. Ha şimdi hızlandı bak. Oh. Ben ne yapmalıyım? Direkt gidip oh, şuraya gelmem lazım. Öldüm. Lan gitmiyor.
Nedir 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 nedir? Arkadaşlar hep lavlarda ölüyorum ben Nether'da. Farkında mısınız? Hiç yaratıkları ben de bilerek kendimi öldürüyorum tabii arkadaşlar. Gerçekten bu arada bilerek kendimi öleyim diye. Nedir portalı nerede lan? Oha, burası nerede yarıldı? Yoksa ben sunucudayken <clears throat> birisi gizli gizli sunucuya mı girdi? O olabilir. Hayır. Zombi köylü. Koş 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 koş. Hop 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 hop. Ben de balık oldum. Şimdi hadi. Koş. Hop. Okum varmış ama. Ah. Arkadaşlar, ben de ok varmış ama hani ben arkadaşlar orada bir şey mi var bu? Ben böyle o güzel vardı şurada gitti. Orada da hoglin yoktu. Yoktu. Arkadaşlar neden hep garip garip olaylar benim başıma geliyor? Hoglin. Gelin lava götüreceğim sizi, lava götüreceğim. Lava götüreceğim. Bunlar da akıllı he. Arkadaşlar tablet çok donuyor artık. Görüşmemizin zamanı geldi. Arkadaşlar ben kapanmadı. Yok. Tablet dondu.